Evet, şu an neredeyiz?
Evet, Torino'ya varmış bulunmaktayız. Ya da İngilizlerin deyimiyle Turin diye diyebiliriz.
Turin'deyiz.
Aynen. Az önce Flixbus'tan indik. Şimdi otele doğru gidiyoruz.
Saat kaç?
Saat yarıma geliyor. Yok, yarıma gelmiyor. Tam 12. Tam 12'de indik. Normalde 12:20 gözüküyordu. O yüzden otele beklediğimizden bir tık erken varacağız. Yolda eğer uğrayabilirsek ve açık bir ATM bulabilirsek para çekeceğiz. Yolculuk güzeldi. Sadece ufak bir 10 dakika ara verdik. Böyle benzinlik gibi bir yerde. Mercimek çorbası yoktu.
<laughs>
Dedim ki kardeşim lentil soup'tan. Soup ya, soup ya. Bu ne kardeşim, böyle bir şey yok dedim. Bu sektöre girişilmesi lazım bence İtalya'da. Fırsat bekleyen varsa.
Bence buraya bir el atabilirsin Deniz.
Yani sermayesi olan, böyle fırsat arayan varsa hani parayı nerede değerlendirebilirim diye.
Burası bir arka tarafta bir şey var bu arada.
Yani bir düşünsün. Hani kırmızı.
Tam gözükmüyor tabii kamerada ama kale girişi gibi bayrak var.
Ne demek ya? Città di Torino. Bu kadar. Torino şehri.
<laughs> O zaman Torino şehrinin kapısı mı o?
İtalyanca bu kadar. Hayır. İtalya şehri diyor burası.
<laughs> Ha, tamam.
Mesela kontrolle elektronik. <laughs> Look at the tabela yani. İtalyanca o kadar.
Sen ne kadar çok biliyorsun ya İtalyancayı.
Ama mesela bak şu binayı bir çek. Şu bina muhteşem. Ben bunu çok seviyorum.
Evet, yükselen bayağı sonu gözükmüyor.
Durumlar öyle. Gamze uyudu bayağı. O yüzden dinç.
Yo, dinç olduğumu <laughs> kim söyledi?
<clears throat> Ben bir miktar uyudum.
Uyumuş olmam dinç olduğum anlamına gelmez. Efendim?
Ben bir miktar uyudum. Bir miktar uyumadım. Yolculuk güzeldi bu arada. Alplerden geldik yani.
Yolculuk çok güzeldi. Sola bakıyorduk. Cam kenarındaydım. Bir de akşam olduğu için ve yılbaşı teması hakim olduğu için genelde yılbaşı ağaçları ve led süslemeleri çok fazla yaygındı. Geçtiğimiz yerler toplu olarak yerleşkeler gördük. Köy gibi aslında ama hani gerçekten çok güzel evler, ağaçlar, her şeyle çok tatlıydı. Ben beğendim ama tabii ki bir yandan da uyuyorum, bir yandan gözümü açıp <laughs> kaçırmamaya çalışıyorum.
Bol bol tünelden geçtik.
Evet.
O da güzeldi. Yani hep o işte Mont Blanc'ın falan altından geçtik.
Evet.
Bu arada burası Vittorio Emanuele Caddesi. Bu da demek oluyor ki buranın en büyük caddesi burası. Çünkü Vittorio Emanuele kim? Kim?
Kim? Kim?
Modern İtalya'nın kurucusu.
Oo.
Aynen. O hacı abinin adı. Şöyle hemen yeşille. Hop. Bak gördün mü? Sarı yanıyor.
Bu şey demek. Yola atlama artık. Hani yola atlamayı düşünüyorsan artık çok geç. Dediğin yer burası işte bak sarı. Gördün mü? Çok teknolojik bir şey değil mi?
Evet. Teknolojik. Peki burada İtalya'da da eğer adımını atarsan yaya geçidine arabalar duruyor mu?
Yani çok şansını zorlamaman lazım.
<laughs> Mesela bak şu an
Ya bence şu anda geçeriz ya. Aa bak geçtik.
yeşil yandı çıktı.
Hani yine yeşil yandı. Öyle Torino'da hava şu an büyük ihtimalle 0 derece falan.
Eksidir ya.
Eksi değildir. O kadar soğuk değil.
5 derece gözüküyor.
Ya bak yani çok şey değil. O kadar eksi gibi üf.
Ama duman çıkıyor yani.
Soğuk falan değil.
Duman çıkıyor. Gözükmüyor olabilir tabii.
<laughs> Yani bir miktar gözüküyor olabilir. Şu binayı tekrar göstereceğim.
Ben o binayı çok sevdim.
Orada bitiyor.
Yazıyordu ne binası olduğu. Okusaydım.
Evet. Şimdilik bu kadar. Otele gidince bir de otelde şey yaparız. O da review atarız. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Sendeyiz.
Evet. Şöyle bir sorun var. Ben ters olamamışım. O yüzden İtalya'ya geldik. İşte kasarmaya çağırdılar. Yani kışla. Dediler ki sen gel bakayım ne yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Dediler senin saçın da kısa. Askere benziyorsun.
İtalyan'a da benziyor. <laughs> Muş öyle diyor.
İtalyan'a benziyorsun. Şimdi bak gör. İtalyan erkekleri sokakta gör. Özellikle saçı böyle kısa olanlara bak aynı ben. Ondan sonra az önce bir caddeden yürüdük geldik. Orada da böyle bayağı askeri binalar falan vardı. Ama cadde bence bayağı güzeldi. Yürüyüş açısından da sakinlik, dinginlik. Şimdi bir tane BNL bulduk. BNL'in ATV'sini beğendin mi?
Çok güzeldi. Neresi? Şurada kalıyor.
Ver bana.
Büyütebilirsek eğer. Kabinli, yani içeriye giriyorsunuz.
Şurası.
Yani dışarıda gerçekleşmiyor.
Evet.
Bu açıdan iyi çünkü mesela şu an çok ıssız, evsiz birileri var.
Hı hı.
Hani ve onların göz önünde yapmıyorsunuz bunu.
Hı hı.
Yani paranızı çekip kaçıp kurtuluyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Evet, böyle bir olayı daha önceden biliyor muydun? Ben sana anlatmıştım.
Yok, bilmiyordum. Şu an ilk kez duydum. Şurayı da göstermek istiyorum size. Sokağın girişi bu şekilde. Araçla çıkıyor şu an. Güzel denk geldi. Böyle.
Peki bir şey diyeceğim. Şuradan bir tane şey çıksa. Aztek çıksa dese ki sen ne yapıyorsun burada? Niye kayıt alıyorsun? Burası İtalyan askeri sırlarını barındıran bir bölge.
Bence hepsi uyuyor.
Ama bunu İtalyanca dese. Ne olur o zaman biliyor musun? Ben direkt derim ki emredersiniz komutanım.
<laughs> Öyle dersen <laughs> hiçbir şey anlamazlar. <laughs>
Ben de seni anlamıyorum dedim. Ama askerde böyle yani anlamasam da emredersiniz komutanım demen lazım. Bak oyuncak ne kadar güzel.
Evet.
Evet, şimdi paramızı da çektiğimize göre otele gidebiliriz. Bir yıldızlı otelimize kavuşmak istiyorum.
Evet, güzel bir uyku çekelim.
Oo.
Wow,
Polis arabası da fena.
evet.
Arada bir İtalya'da böyle şeyler de olduğu için,
Bak burası da çok güzel gözüküyor.
sıkıntılı durumlar olduğu için şimdi o polis bizi durdurabilir.
Durdurmaz. <laughs> Durdurmaz.
Burası İtalya. Yani o durdurmasa derler ki oğlum siz böyle sırt çantaları sokakta bir İtalyanca konuşun der.
Si, si, per favore.
Yani mesela hemen der ki sen nerelisin mesela.
<laughs>
<laughs>
Ben de derim ki Kastamonu, Kastamonu, dep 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 derim.
Sen dersin ki ben Kastamonuluyum, sen nerelisin? <laughs>
<laughs> Asıl sen nerelisin derim.
Yani öyle bir şey olmaz büyük ihtimalle.
<laughs> Umarım olmaz.
Yani öyle durumda şey oluyor genelde. Sorry diyorsun. No, no Italiano diyorsun. Yaklaş.
Telefon kulübesi.
Çek çek. Burası da galiba CHP'de.
<laughs>
Gördüğünüz gibi su boşa akıyor. Hemen bir içme testi yapalım mı?
Hani içilmiyordu?
Tamam, rengi bence fena değil.
Gittin İsviçre'de de bu su içilmez diye içmedin. İsviçre'de de aynı şekilde böyle çeşmeler vardı.
Ben İsviçre'ye güvenmem. Ben İsviçre'ye güvenmem.
Ve üzerinde içilebilir yazıyordu.
Tamam, hayır, o içilebilir yazmayandan.
Hayır, yanına gidip okumadın ki.
İçilebilir yazan da okey. Evet, bir tanesinde içilebilir yazıyordu. Diğerinde hiçbir şey yazmıyordu. Bu da demek oluyor ki yani o içilemez olma ihtimali yüksek. Çünkü öbürü de içilebiliyor olsa niye içilebilir diye bir tane tabela olsun. Bak ileride bir tane daha olmaz.
Ne var? Homeless mı?
Artık video kaydını bırakalım çünkü şeyi bulmamız lazım. Hop. Şimdi video kaydını burada kapatacağız çünkü otelin nerede olduğunu bilmiyoruz. Konuma bakacağız. Sonra belki bir şey olursa otelin de bir videosunu atarız ufak.
Bence olabilir.
Kapattık. Evet, oteli bulduk. Beklentinin ne kadar yüksek?
Evet.
Çok düşük. Hadi gidelim.
Yani bilmiyorum, orta değişik bir girişi var baksana.
Aynen.
Yok, orası oranın girişi değil zaten.
Hadi gidelim. Let's go.
Evet. <clears throat> Yine binanın içindeki girişte böyle süslemişler. Artık girelim. Evet.
Evet.
Şimdi burası bir apartman.
Şimdi otele girdik.
Ama
Zaten bir asansör bizi karşıladı ama biz çok güvenemedik asansöre. Tek kişilikmiş. Merdivenlerden ikinci kata çıktık. Sonra zile basınca ve bir tane beyefendi var resepsiyondaki, bizi karşıladı.
İtalyan yaşlı bir amca.
İtalyan yaşlı bir amca ve evet <laughs> İtalyanca konuşuyor.
Çok tonton.
Asla İngilizcesi yok.
Her İtalyan gibi çok konuşkan.
Çok istikrarlı bir şekilde İtalyanca konuşuyor. Çok istikrarlı bir şekilde biz İngilizce <laughs> konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama sonuç olarak çok yardımsever bir kişiliği vardı.
Ama anlaştık. Hı hı.
Sonra bizi girişimizi aldıktan sonra bir üst kata, değil mi? Bir kat çıktık yukarı.
Hı hı.
Bir yere getirdi. Yani tek bir daire gibi ama içeriye giriyorsun, çok geniş.
Burası normal bir dairenin salonu.
Evet, yani aslında normal bir daireyi 3 odaya bölmüşler. Burası o odalardan birisi. Biz burada kalacağız.
Şimdi burada kocaman bir yatağımız var. Sonra burada dolap var ve şömine var. <laughs>
Evet. Şömineyi yakmak isterdik ama.
Burada gaz var. Burada bir televizyon var. Banyo ortak.
Ve banyoya no no dedi.
Evet, bu saatten sonra girilmiyor.
Evet.
Büyük ihtimalle sabah girerseniz girin dedi. Sabah çıkış saatimizi sordu. 11'de son dedi. Undici dedi.
Undici. Sonra bana 11 anlatmaya çalıştı İtalyanca. This is dici. This is undici <laughs> yapıyor.
Aynen. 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 Ondan sonra şimdi büyük ihtimalle zaten
Yarınki programımız nedir?
şurada çok güzel bir harita var girişte. Böyle güzel yerleri anlatıyor. Ben de zaten birkaç bir yere bakmıştım. Burası çok zaten merkezi bir yerde. Büyük ihtimalle hem oralara bakarız hem buna bakarız. Ortak bir yerler buluruz bence. Evet.
Katılıyorum, evet.
Evet.
Evden kaçta çıkarız bilemedim.
Şu an saat gece 05:01. Demek ki biri beni düşünüyor.
Ben olabilir miyim?
Olabilirsin.
<laughs> Tabii bizim için daha
Evet. Gece Ankara'ya göre 5'te başladık bugüne. Ve şu an Ankara'ya göre saat gece 3. Yani 22 saattir ayaktayız demek oluyor bu.
<laughs> evet.
<clears throat> Gerçi Gamze çok uyudu ama olsun.
Ben çok uyumadım. Bak uyudum ama verimli uyumadım.
Tamam.
Yani bu konuda bir anlaşalım.
Okey. O zaman hadi şimdi yatma zamanı. Bye bye. Bugünü kapatıyoruz.
Evet, şimdi Torino sokaklarında yürürken çok önemli bir şey var. Snack and Go. Distributor otomatik, yani otomatik sürücü. Şimdi burası 24 saat açık. Sen gidiyorsun, bakıyorsun, karşı bir şey yok, bar yok, bir şey yok. Karnın acıktı mesela, snack alacaksın, yok. Ya da su istiyorsun, yok. Tak, otomatik, su otomatik. Hemen böyle 60 sente su alıyorsun. Ya da 1 euroya şey alıyorsun galiba, gazlı su olabilir. Tam emin değilim. Burada snackler var. Hepsi genelde 1 euro 80 cent civarı. Cipslerimiz var. Bunlar da 1 euro civarı. Burada bira var. Biralar da güzel. Yani bol çeşit var. Son olarak da burada kola, Fanta, ıvır zıvır, Powerade'ler falan var. Buraya giderken bunları gördük. Şimdi Torino'da son 2 saatiz. iPhone'un hafızası dolmak üzere olduğu için çok şey yapamıyoruz, video çekemiyoruz. Ama iCloud yedekleme şeyini açtım. Büyük ihtimalle yedekleyince daha çok video, dans video çekeriz. Şimdi burada anahtarcılar falan var. Gel, şurası meydan, yine bir meydan. Şimdi oradan müzik sesi falan geliyor. Büyük ihtimalle sokak sanatçıları falan olabilir.